Hey, geri gel.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte sezonun ilk maçını atıyoruz. Amumu Jungle aldım, bakalım nasıl olacak maç. Sonunda sezon on üç geldi. Yani sezon on üç arasında çok fazla maç attım ve gerçekten e, Elo Hell'de miyim? Benim gizli M M R nasıl? Hiçbir fikrim yok. Çünkü çok fazla trolleyen oldu. Ben de çok fazla sattığım maç oldu. Yani e, mental olarak kendinizi tutamıyorsunuz bazen. İnsanlar size küfrediyor falan. Bakalım bu sezonda nasıl bir başlangıç yapacağız, nasıl devam edeceğiz ve Elo'muzun ne kadar çıkarabileceğiz. İnşallah bakalım. Hedefim elmas. Bir türlü çıkamadığım elmasa çıkmayı düşünüyorum ve ben kırmızı çarpı seviyorum.
Nereye gidiyor?
Adama vurduğum zaman yavaşlasın, slow yesin, ekstra hasar yesin diye. Amumu oynuyoruz. Ee, karşımızda Xin Zhao var. Umarım keyifli bir maç olur. Kuşlardan sonra kayaları kesip hemen iki level, üç level genge atacağım bota. Xin Zhao da aşağıda zaten. O yüzden hızlıca orayı oynamam lazım. Evet, hızlıca burayı aldık.
Aa,
Şimdi gank atacağız. Fazla itmeseler de iyiydi aslında da neyse. Çok iyisiniz. Tamam, botumuz iyi. Buradan hemen mid'e gidiyorum.
tamam. Benimle oynasana.
Şimdi buradan ilk gankimizi attık. Adamın sıçrasını aldık. Şimdi buradan hemen topa oynayacağım. Kırmızı bitmeden gank atmak istiyorum adama. Ee, ışından attırmasın.
Birkaç arkadaş bulalım.
Ay. Tamam, güzel. Şimdi Xin Zhao'ya geldim. Tamam, çok iyi. Çok iyi. İşte bu kadar. Çok iyisiniz, adamsınız. Şimdi buradan hemen yampirleri keseceğim. Şuradan gizlice gidersem güzel olur.
Tamam.
Şimdi buradan yampiri alıp e, tekrardan bir bota uğrayacağım. İnşallah Xin Zhao yakalamaz beni. Tekrardan bir sıçrası olmayan Kassadin'e bir gank atmak istiyorum.
Aa,
Tamam. Şimdi buradan bir tane W'ye verdim. Ee, Zinza yukarı gitmiş. Hemen buradan Ejder'e girebilirim. Ama önce bir e, base atmak istiyorum. Şimdi buradan ilk bunu alacağım. Bir de bunu alacağım. Ormanı kolay dönebilmek için. Vadi çıktığı anda vadiyi alacağım. Vadiyi gözlüyorum. Ee, bota bir gank atıp bota bir gank atıp oradan Ejder'e girip oradan da vadiye girmeyi düşünüyorum. Lan nereye gittim ben? <laughs> Tamam. Evet, ganklerimizle arkadaşlarımızı çok fazla e, öne geçirebildik Allah'a şükür. Aha, aha. Adam yukarıda. Tamam, W'muz sayesinde kolayca eriteceğiz. Vadiye de bir dakika var. Ondan dolayı rahatım.
Benimle oynasana.
Geber bakalım bir anda. Şimdi on beş saniye kalmış. Buradan hemen vadiye döneceğim. Kule platları nerede lan? Ha. Tamam, güzel.
Birkaç arkadaş bulalım.
Hadi kaç. Aa, ucundan. Ucundan ya. Neyse. Enti. Şimdi güneş ateşimizi aldık. Şimdi buradan tekrar e, red'i alıp bota ineceğim.
Aa,
Tamam, güzel. Çok iyi.
Bir rakip katledildi.
Normalde E fullleyen de olabilir arkadaşlar. Ben W fulllemeyi seviyorum. Oğlum direkt gitme oraya ya. Ben tek alırım onu.
nereye gidiyorsun?
Bir rakip katledildi.
Hey, geri gel.
Bir rakibi katlettin.
Tamam.
Evet, orayı çok güzel oynadık. Evet, takımı çok güzel öne geçirdik. Allah'a şükürler olsun. İlk, ilk oyunumuzu galiba winledik arkadaşlar. Elimizden geleni yaptık. Vadinin gelmesine bir dakika var. Bir dakikadan önce bir item değişimi yapabilirim belki. İlkinci item olarak da bakayım karşıya. Bir tane de A P çıkacağım. Şunu. Yetişemedim.
Nereye gidiyorum? Aa,
Şöyle yapalım. Şimdi buradan bunu alalım. İkinci vadimizi de aldık. Şimdi yirmi sekiz artı yüzde üç azami can vuruyorum. Bu da yüzde iki daha veriyor. yüzde beş azami can vurmuş oluyorum yani aslında. İyi, güzel. Bir tane de çizme almam lazım. Onun dışında harikayız. Baronu ejder gelince salacağım. Baron demişim şey. Hmm. O ne lan?
benimle oynasana. Birkaç arkadaş bulalım.
Ejder'e gidelim.
Birkaç arkadaş bulalım. Benimle oynasana.
Bir rakip katledildi.
Hemen ejder'e dönelim. Buradan vadiyi atıp. Şimdi son ej-, e, ormanımızı da aldıktan sonra artık. Çok iyi.
Bir rakip katledildi.
Hadi.
Rakip rakibi kendini
Karşıda neredeyse herkes A P. Hmm, kasetini teklememiz lazım sadece. Gel Baron'a, gel Baron'a, iki saniyede eriteyim. Gel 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 gel. Malphite'ımız yok aslında da.
Hey, geri gel.
Evet. Baron'umuzu da aldık. Şimdi buradan bir base atalım.
Bir rakip katledildi.
Tamam. Yürü yürü yürü. Mide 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 mide. Go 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 go.
Tamam.
Bir rakip katledildi.
Birkaç arkadaş
Bir rakip katledildi.
Tamam. Let's go let's go let's go let's go. Orman farkını bir anda koyduk.
Takımın bir kuleyi yerle bir rakip katledildi.
Hata yap. <laughs> Dakika yirmide erken oyun farkımızı koyduk arkadaşlar. Çok kolay bir maç oldu.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Nereye gidiyoruz?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gel.
Yapacak bir şey yok. Mana yoktu, mana mana. Mana yoktu.
Tamam.
<laughs> Oyunu bitirmek yerine niye?
Tamam.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. G G. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.